Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaçıncı bölümü bilmiyorum. Dördüncü bölümü, evet, dördüncü bölümündeyiz. Dördüncü bölümünde biliyorsunuz ki şuraya bir ev yaptırdık kendimize. Şurada bir evimiz var. Ve yorumlara yazmışsınız, abi bu ev kötü olmuş. Bu evi tamam mı ama topladığın odunlarla git 1000 blok yükseklikte bir ev yap. Ben de onu yapacağım şimdi. Şimdi <clears throat> hemen koşalık, kum topladık, şu evin camlarını tamamladık. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kalkanı kullanmıyorum. Hemen koyayım kalkanı çünkü lazım oluyor. Hemen o zaman kumlarımızı topladık. Ve öbür bölümde arkadaşlar 5. bölümde artık madene çıkacağız. Madene çıkmamız gerek artık. Yani her bölüm bir şey yapıyoruz ama madene de çıkmamız gerek. Kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum. Evet, 5. bölümde madene çıkacağız. 5. bölüm mü lan? Çıkayım bakayım arkadaşlar. Hiç kesmeyeceğim. Şöyle çıkıyorum. Gir YouTube abi. Bu arada yeni logomuzu beğendiniz mi? Video alıyorum o logodan. Oha. Kavuk. 3. bölüm daha yayınlamadım. Siz bu videoyu izlerken 3. bölümü de yayınlayacağım. Tabi bir gün olacak yayınladım. 4. bölümdeyiz arkadaşlar. 4. bölümdeyiz yani. Oha. Bu arada Stumble Guys oynamamı istiyorsanız like atın, abone olun abi. Bütün oyunları oynayacağım. Yorumlara yazın hangi oyunları istiyorsanız oynayayım. Artık bam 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 devam ediyoruz arkadaşlar YouTube'a. Bam bam bam. Her gün video geliyor. Her gün video. Yani bir günde 4 video çekiyorum. Ve o videoları böyle her gün yayınlıyorum. Bölüm bölüm olarak. Şunları da kazayım. Fazladan olsun elimizde abicim. Yeni evimizde cam olmayacak mı?
Böyle kırmızılık falan nerede buldun abi yazmışsınız yorumlara. Kırmızılığı ben arkadaşlar köylerden buldum ama şimdi satanı kaybettim yani bulamıyorum. Onu da bu öbür bölümde arayacağız arkadaşlar. Bununla. Bakayım bu ne satıyor? Bu boktan satıyor. Bak dur dur, takas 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 takas. Bakayım bu ne satıyor? Ah, kitap. Tamir 1. Tamir lazım değil arkadaşlar. Tamir lazım değil. O zaman hemen şu kumarı biz <coughs> halledelim. Arkada mıydı ev? Evet. Bu evi de kullanacağız arkadaşlar ama 1000 blok yükseklikte evimizi daha çok kullanacağız. Yani orada büyü falan olacak. Büyük bir ev yapacağız. Biliyorsunuz ki öbür bölüm odun topladık. Zaten envanterimde. Şuraya bir odun koy abi. Koy odunlarımızı. Biz zaten evi yapana kadar bunlar pişer. Pişer. 16 elmasımız var. Çok az arkadaşlar. Çok az. O zaman let's go. Bir boş arazi bu. Buradan başlatırız. Kalk kalk. 1000 blok değil de 2 stack falan yukarı çıkacağız. 2 stack odun falan yukarı çıkacağız. Ve arkadaşlar yorumlara yazarsanız abi bu yeri yak. Hemen yakıyorum bak. Hemen yakıyorum. Hemen yakıyorum. Aa, düşecektim. Aa, şu ekranı <laughs> hızlandırayım. Şöyle dan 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 dan. Pin, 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 pin. Bu arada arkadaşlar niye YouTube'a girdim ya temin? Niye ikinci bölümde? Siz bu videoyu izlerken ben 3. bölümü yayınladım. Hatta 4. bölümü bile mi yayınladım. Yani bir günde 2 video ben yapıyorum ve onların montajı şu anda yapılıyor. Editör yapıyor montajı onların. Oha. Arkadaşlar görüyorsunuz. 64'lük yaptık bilem. Şimdi bunun merdiveni var. Bunun şeyi var. Abi. Bittik bittik. O zaman şu kalkan çıkaralım. Kalkan lazım değil. Düşmeden büyütelik şurayı. Düşmeden büyütelik. Abi çok büyük. <gasps> Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır, bas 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 bas. Hayır. Eşya var. Az kalsın gidecekti eşya var. Çok dikkatli olmamız gerek arkadaşlar şu an. Çok dikkatli olmamız gerek. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerek. Bu arada arkadaşlar Vural özüre geçmiş dileğimle hesabı çalınmış, YouTube hesabı. Abi çok geçmiş olsun. Yani hesabın kaç yıl uğraştın o hesaba. Ama biz şu an kendi meselemizi halledelim. Yukarı nasıl çıkacağız? Merdiven gerek. Şimdi boku yedik arkadaşlar. Şimdi boku böyle ağzımıza tıkadılar. Şimdi boku yedik. Şuradan bir şey yapalım. 64 tane bize şey lazım. 64 tane yapalım. Go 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 go, hızlı hızlı hızlı. Go go go. Tamam. Yetmezse daha da yapacağız. Ama uyuyalım önce. Abi çok zor. Abi çok zor. Çok zor abi, çok zor. Açmayacakta görüşelim hatta bir dahaki hafta. Boşluk bırakmışım mı? Hayır. Bir boşlukta hemen gidiyoruz. Ölüyoruz. Bakayım. Bak. Boşluk. Ölecektik arkadaşlar. Az kalsın ölecektik. Az kal. <gasps> Hayır. Dön dön ekran dön. Ölecektik, ölecektik. Şu arkadaşlar koruma yapmam gerek. Çünkü ölüyoruz. Öleceğiz amına koyayım. Anne babam internetin amına koydu. Neyse bas bas bas. Öleceğiz öleceğiz vallahi öyle öleceğiz. Bu ev işi bir 2-3 bölüm o var. Hayır. Aşağı gidiyoruz amına koyayım. Aa. Bas bas. Abi çok yüksekte yapmışık. Hayır. Hayır, yukarı yukarı yukarı. Yukarı. Az sokacağım.
Yukarı. Abi yukarı gitmiyor. Abi yukarı gitmiyor. Yukarı gitmiyor abi karakter. Arkadaşlar ben yapayım geliyorum. Çok zor. Çok zor, ben burayı keseyim. Evet arkadaşlar sonunda yaptım ve inelik. İniyor. Güzelce iniyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. <clears throat> Çok zor yaptım. Çok zordu ama hallettim. Bak şimdi bak. Araya bak. Hoppa. Bak bak. Arkadaşlar ben size söylemiş miydim? Ben parkur kralıyım. Şimdi yukarı çıkalım ve devam edelim. Çünkü çok zor. Yine aşağı indik amına koyayım. Oyunun amına koyayım. Bu video muhtemelen bir 18 dakika falan var. Çok zor. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Ölürsem valla Abi oyunda ikinci ölüşümüz oldu. Üçüncüyü de istemiyorum. İstemiyorum. Hayır. Oha. Nasıl ben koydum lan bunu? Nasıl koydum oğlum ben bunu? Gitti. Neyse o zaman şöyle. Arkadaşlar ben buraları hızlandırayım. Nasıl böyle şey yapıyorum. Bitirdim sonunda tam. 4 dakika uğraştım arkadaşlar. 1-2 saat değil. Ben öbür YouTuber'lar gibi yalancı değildim. Bu arada arkadaşlar hiçbir YouTuber'a ben yalancı demiyorum. Ben kimseyle düşman ke olmak istemiyorum. Ananı sikeyim ke. Telif ke, yemek ke, pompa ke, çatı ke. Evet arkadaşlar ke. Bu arada ben size söylemeyi unuttum. <laughs> Küfür ettiğimden dolayı 4 tane telif yemişim. Telif değil de hata yemişim videolarda.
Ama hataları kaldırıyoruz. O bütçeye geldik artık. Her geldi hatayı kaldırıyoruz arkadaşlar. Yani biz 1-2 seneye kadar abi 1 milyon abone varız. Abi o zamana kadar dayanırsak, hiçbir yerden ban yemezsek, bazı YouTuber var bize linç atmazsa oluruz. Atarsa olmayız arkadaşlar maalesef. Ondan bazı YouTuber'lara seslenmiyorum çünkü hiçbir YouTuber bize telef etmiyor şu an. Şöyle yapalım. Şöyle düşeceğiz abi buradan. Uf, bu arada çok güzel oldu. Yakıyor yakıyor. Arkadaşlar size şimdi bir şey soracağım. En sevdiğiniz Minecraft YouTuber'ı kim? Benim en sevdiğim Minecraft YouTuber'ı Vales ve Lazali. Abi sizi çok seviyorum. Yani şu anda zaten video çekerken sizi dinliyorum arkadan. Eski Minecraft videolarınızı. Sizi ben küçüklükten beri izliyorum bu arada. Yani benim en sevdiğim Minecraft kanalı bu. Bir de ben. <laughs> Bir de ben. Siz de yorumlara yazın. Yorumlarınızı beğeneceğim arkadaşlar. Yorumlarınızı beğeneceğim. Zaten her yorumu beğeniyorum. Küfür yoksa her yorumu beğeniyorum arkadaşlar. <clears throat> Akşam oldu. Zaten biz dinlene kadar <laughs> bayağı akşam olacak. Hop, hop, hop. Arkadaşlar parkur kralı. Sikeyim. Ananı sikeyim. Ananın ağzına atayım. Ananın ağzına atayım. Koş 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 koş. Ananın ağzına atayım. Uyu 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 uyu. Hayır, yaratıklar var. Hemen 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 kendimizi düzeltelim hemen. Aa, Ayşe şimdi savaşa giriyoruz. Dikkatli olun. Abi yap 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 yap. Hemen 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 hemen. Yemek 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 her şeyi koy.
Kalkan. Ha. Gel lan buraya. Kimse zombi salioyuna. Artistlik yapıyorsunuz. Gel lan. Gel lan yavşak. Gel gel vur. Vur. Vur lan, kalkanım var, hadi vur. Bütün sıkıyorsanız gelin lan. Her kişi evin etrafında toplanmış. Gel lan. Gel lan. Oha oha. Tırr tırr hop, teker teker gel lan. Teker teker gelin. Teker teker gelin. Teker teker gelin lan adamsanız. Lan teker teker. Oha. Harbiden teker teker yiyor. Kazma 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 yok. Hop. Au, gel gel gel. Şunları bir şuraya çekeyim. Hop. Gel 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 gel. Hop. Şöyle ben sabaha kadar muhtemelen böyle savaşacağım. Aa. Adam sana teker teker gelin lan. Koş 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 koş. Uyumaya uyumaya uyumaya. Let's go. Hızlı hızlı hızlı. Uyu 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 uyu. Uyu. Abi kaç tane zombi öldürdük? Kaç zombi öldürdük arkadaşlar? Katil oldum. Katil oldum. Her şey tamam mı? Tamam, her şey tamam. Odunlar falan. Bakayım bir olay yerine, öldüğüm yere bakayım. Bir şey kaldı mı? Çünkü bellemiyorum. Ay gel lan orospu çocuk, gel lan, gel lan, gel lan şerefsiz. Gel lan amına koydum. Oo abi. Güzel güzel öldürdük. Bütün zombileri öldürdük. Gel lan Salioyun'a karışırsınız ha. Yemeğimizi yedik. Yukarı gidelim. Ananı sikeyim. Ölecektik. Koş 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 koş. Bir dakika bir şey. Ananı sikeyim, sen nereden çıktın? Git git. Kalkan koruyor bu arada arkadaşlar. Minecraft'a başladıysanız kesinlikle kalkan yapın. En önce işiniz kalkan olsun. Çünkü çok iyi koruyor. Lan oyun kastı. Of abi çok zordu. Çok zordu. Çok zordu arkadaşlar. Ev biraz küçük oldu ama balkon falan da yapacağız. Bekleyin bekleyin. İlerleyen bölümlerde keseceğiz boyunları. Ve arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Çok güzel bir video oldu. Sizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.